Sağ as değerli HocYunus izleyenleri, bugün sizinle beraber, evet, hiç yapmadığımız bir şey daha yapacağız. Gene korku oyunu oynayacağız ama bu sefer daha kısa olacak. %100 eminim. Şimdi oyuna geçelim. Hem de bizim tarzımız. Evet, oyunumuzun adı Slide in the Woods, yani ormanda kaymak. Direkt açtım, bu menü var karşımda. Şimdi play diyoruz. Başlayalım bakalım. Şimdi evet, yine bir koşma yok, zıplama, eğilme, hiçbir şey yok. Burası sınır galiba. Neyse. Matrix'e itaat edeceğiz bu sefer. Değil mi? 10 numara. Acaba çıkılıyor buradan? Çıkılmıyormuş. Peki buradan? Korktum yemin ediyorum ya. Vazgeçtim, çok korkunç orası. Çıktığıma değmeyecek yani. Şimdi bakalım. Keşfedelim önce. Bir kere bunun çatısı olması lazım. Ben çatısı yok. <gasps> İyi. Kaydık. Bu kadar mı oyun? Oyun bence bu kadar olamaz. Şimdi geri çıkmak istesem. İçeriden çok korkunç ses geliyordu, fark ettim şu an. Etrafı incelesem peki? Allah Allah, hiçbir şey yok. Peki çalışıyor mu? Hala çalışmıyor. Bir kere daha kaysam. Niye karardı? Niye karardı ya? Niye karardı bu? Hava da karardı. Demek ki her kaydımda farklı bir şey oluyor. İlk başta sadece test amaçlı olduğu için fazla şey yapmadan, neyse. Keşke şurada zıplama olsa var ya, şunun üstünden yürü giderdim. Bismillah. Abi çok karanlık oldu. Bakmak istemiyorum ya. Çık artık. Ne oluyor? Lost, kayıp bir tane flashlight. Bulduğum için şanslıyım. Ben şey için şanslıyım. Bataryası olduğu için şanslıyım. Ya reis, zaten ben bakmasam gene bunu görüyordum zaten. Şu kapat. Daha çok şey görüyorum kapatınca.
Selektör atıyor mu ondan? Neyse kayalım bakalım. Belki ışık gelir bu sefer. Gelmedi. Ha, bir şey gelmiş. <clears throat> Yeni ekipman getirmişler bize. Bu ne? Gazete. Gazete küpürü. Oakfield News. Oo, çok uzun ya. Çok önemli bir şey zaten. Ses kesildi sandım, çok korktum az önce. Ne oluyor etrafta? Göremem etrafı. Benim yürümem yavaşladı. %100 eminim. Ben önceden daha hızlı yürüyordum. Bak benden artık bunu yapmamı istemiyor. Hala gidemiyorum buraya. Alttan mı gireceğim? Yo. Ormanda bir şey beni de izlemiyor. Yani göremedim ben en azından. Bakalım. Bir arıyoruz. Neyse bir kere daha kayalım bakalım. Belki bu sefer bir şey çıkar. Ama çok korkunç bu animasyon. Birisi böyle silah atıyorken. Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Abi silah atmasanız mı artık ya?
Merhabalar.
Ne iş? Bakar mısın? Gitme gitme. Gitme. Neyse en azından yalnız değiliz, onu biliyoruz. Çok gürültülü şu oyun şu an. Ben kaymam oradan. Görüşürüz. Ama başka ihtimal yok sanırım. Neyse. Çok merak ettim. Çok uzamış burası. Hayır, Allah kahretmesin. Çok uzun burası. Dümdüz iniyorum bir de. Ama fena çalışmıyor. Vallahi fena çalışmıyor. Heh, geldi. Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Bu ne ya? Nereye düştüm ben? Hı? Niye ileri doğru yuvarlanmak isteyeyim ki?
Ben şu an benim buna odaklanmamı istiyor. Ben odaklandım, bana çıkacağım jumpscare. At artık. Bakıyorum, hiçbir şey yok yani şu an. Hiçbir şey gözükmüyor. Selektör çaksam şöyle. Olmuyor hala. Bir jumpscare kaçırayım da valla. Bu ne ya? Lan Ümraniye çöplüğüne döküldük direkt. Hayır, burayı tırmanacağım deme bana ya. O 2 saat yürüme animasyonu. Düşme düşme. Neyse. Kaçırdık yine bir jumpscare. Bir şey olmaz. Oğlum burası ne? Ne kütüphanesi diye. Antiklerde Mısır piramidi gibi bir şey bu. Ben mi yatacağım şimdi? İçeri mi gireceğim? Korktum lan. Bu ne? Bu ne? Ne? Göremiyorum ki önümü. Aa, kalp lan bu. Neyin kalbi acaba? Neyin kalbi ya bu? Bu ne iş burada? Parktayız biz. <clears throat> Bu ne ya? Bak, bu var. Feed them mi? Neyi besliyorum aşağıda ya? Ulan maşallah yerin kaç kat altına iniyor. Para sesi. Demek ki başarılı olduk. Ne oluyor ya? Bir şey geliyor bana doğru.
Koş koş koş, kapı açıldı, koş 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 koş. Ya gene yuvarlama mekaniği geldi. Ya çığlık atmayın artık ya. Kesin beni kovalıyor bu. Koş koş koş. Hadi. Hadi ya. Koş, geliyor arkamdan. Hayır, geliyor. Koş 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 koş. Hı. Yokuş aşağı. Ne bitmez bir şeymiş bu ya. Beklesem gelir mi acaba? Bence gelir. Üç tehlike atamam şu an. Zaten oyun yarısı uçtu. Tünelde geçti ki ben hiçbir şey anlamadım. Yani oyunun mekaniği ama şu tünellerden daha uzun sürüyor. Yok, daha kısa sürüyor. Uzun mu oluyor, kısa mı oluyor? Bu ne ya? Benim Allah kahretmesin, kaçamam lazım şu anda. Vallahi kovalıyormuş beni. Geliyor, hayır, yetiştik yetiştik. Çok yakında, çok yakında, çok yakında. Çok yakında. Hayır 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 hayır. Çok yakında. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş artık. Koş artık hadi.
Konuş artık.
Hadi. Gene burada ölmüştüm galiba ben. Hadi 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 hadi. Hadi, hadi, tam bittiği anda basıyoruz. Lan nerede oto yapıyorum ya? Kaç dakika oldu ha, Allah ya, oynamadım.